Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş iki ülkeyi nasıl tahrip ediyorsa ülkemiz açısından da bir o kadar tahrip edicidir. Rusya'dan gaz ve petrol başta olmak üzere buğday, mısır ve gıda maddeleri satın alır ve başta tarımsal ürünler olmak üzere çeşitli sınai ürünler satarak beş altı milyar dolar gelir elde ederiz. Rusya'nın Türkiye'deki yatırımları yirmi beş milyar dolardan, Türkiye'nin Rusya'daki yatırımları üç milyar dolardan fazladır. Rusya'daki en büyük orman ürünleri tesisi Türk yatırımcılara aittir. Orta gelir seviyesindeki Rusları Türk firmaları giydirir. Ukrayna ise çok yönlü ticaret ve savunma sanayi alanında işbirliği yaptığımız önemli bir komşumuzdur. Her iki ülkeden her yıl on milyon ziyaretçi gelme potansiyeli vardır. Bu savaş yıllarca uğraşarak inşa ettiğimiz işbirliğini tümüyle yok etmesi yanında yılda kırk beş milyar dolarlık ekonomik zarar verme potansiyeline sahiptir. Bu savaşın aktif, tarafsızlık ve hakkaniyetli bir barışın tesisi yoluyla çözülmesi için etkin ve öncü olmamız gerekir. Yurtta sulh, cihanda sulh.